Viper'ın inini bir bölge tutmak için çok önemli bir araç olabileceğini düşünüyoruz. Bu gücü düşünüldüğünde Viper'ın konumundan vazgeçmeden önündeki bölgeleri ulti yerleştirebilmesi yerine ultisi yerleştirmeden önce takımı o bölgeyi güvenli hale getirmesi gerektiği bizim için önemli. Okey. Oynanış teknolojisi güncelleme, nişangah ayarları. Nişangahınızı keskin nişancı dürbün nişangahınızı özleştirirsiniz. Süper abi. Nişangahınızı Tüm silahların minimum ateşleme hatası oranını belirleme seçeneği eklendi. Bu ne demek lan? Tüfeklere birinci nişangahı kullanma seçeneği eklendi. Allah Allah. Birinci nişangahı kullanma sağ klik mi yani? Ne demek bu? Harita güncelleme. Artık uygun silahlar tüm açılan, açılardan attığınız mermiler radyanit sandıkların içinden geçecek. Daha önce bazı sandıklar belirli açılardan ateş ettiğinizde mermiler sandıkların içinden geçse de durum tüm sandıklar için geçerli değildi. Artık çelik halatlardan kullan tuşuna basarak izlediğiniz zaman atlay istediğiniz zaman atlayabilirsiniz. Sosyal güncelleme reklam sunucu dengesini bulmak. Okay. Rekabet güncellemeleri alttan fazla oyuncu içeren özel oyunlara oyun, oyunların oyuncuların M M R değerine göre otomatik dengeleme yapan bir düğme eklendi. Lobideki şeyden bahsediyor acaba? altı, altı oyuncudan fazla içeren özel oyunlar aynen büyük ihtimalle. A güncellemeleri ping değeri hesaplanır. İsabetli mahsetleri işte. Okey, ping değerini artık A bazlı durumda ayarlanırsın. Güzel. Eskiden hatalar Killjoy'un taretinin sersemlemesine sebep olan büyük bir hata giderildi. Aslanın çekim alanını yükseltici alanlara bağlı ajanı çekmesi sebep. Okey. Baykuş ama fake at yeteneklerini. Fake at ne lan? Fake at neydi? Onun şeylerin isimlerini hiç bilmiyorum ya. Skill'lerin. Zaksa ikinci ayını kutlamış birlikte uzun aylara kardeşim demiş. Teşekkür ederim. İkinci ayımız kutlu olsun. Duvarın üstüne istediğinde seyircinin birer küresini yok etmesi sebep hata giderildi. Ha, Yoru'nun C S. Okey. Şimdi oyuna gireceğim, maç bulacak. Kazanacağız. Maç tekrar hala yok. Maç tekrar da gelir ya bence arkadaşlar. C S direkt gelmemişti yani ilk çıktığı zamanlarda. Sonradan geldi. Oyunun başta bir şeyini düzeltmeleri lazım yani. Onlar biraz daha sosyal şeylerle ya. Lüks şeyler ya. Oyunun işte oynanabilirliğinin, bug'larını falan vesairelerin düzeltilmesi gerekiyor. İlk update'lerde bunlar uğraşıyorlar.
Hey yo.